Bankalar Birliği'nden çıktıklarını ve kırk milyonluk faizden kurtulduklarını söyleyen Özbek, Florya projesinden de elli milyon dolarlık avans ödemesini T L olarak aldık, dedi. Ali Naci Küçük Galatasaray Kulübü'nün aylık olağan divan kurulu toplantısı gerçekleştirildi. üç yılda dört virgül yedi milyar, divanda açıklamalarda bulunan Başkan Dursun Özbek ayakta alkışlandı. Bankalar Birliği'nden çıkmayı ilk dile getiren kulüp olduklarını ve bunu gerçekleştirdiklerini söyleyen Özbek, son üç senede dört virgül yedi milyar lira anapara ve faiz ödedik. Nasıl bir borçtan kurtulduğumuzun bilinmesi lazım. Senede kırk milyon dolara ulaşan faiz ödemelerimiz vardı. Bankalar Birliği'nden çıkmayı ilk dile getirdiğimizde bizi eleştiren kulüpler sonra bizi takip etti. Bu konuda da futbol ailesine liderlik ettik, sözlerini kullandı. Osimhen ilmek ilmek, dediklerimizi bir bir yapıyoruz, ifadesinde bulunan Özbek, Florya projesinden yaklaşık elli milyon dolarlık avans ödemesini de T L olarak aldık. Kemerburgaz'da stadımızın yakınında pırıl pırıl tesis inşa ettik. Sadece Türkiye'de herkesin gıpta ile baktığı kulüp değiliz. Galatasaray olarak dünyanın en büyüğü olmanın hayalini kuracağız, dedi. Osimhen hakkında da konuşan Özbek, transferini çok akıllı ve başarılı bir şekilde ilmek ilmek işlenen bir transfer. Bitince detayları anlatacağım. Yaptığımız işleri kabaca özetlemek gerekirse, üç senedir şampiyon oluyoruz, dedi. Büyüktür.